Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Block Party oynuyorum. Yani bu oyunda arkadaşlar, bu oyundaki amacımız şu yukarıda görünen renklerin üzerine gitmek. Bakın mesela şöyle bir yer var, bakın. Koyu yeşil dedi. Koyu yeşile gidemeyenler aşağı düşüyor. Ve neden Minecraft gel videosu gelmiyor? Bunu açıklayacağım. Çünkü arkadaşlar Minecraft'ı daha yükleyemedim. <clears throat> Minecraft'ı daha yükleyemedim. Tabletimi de formatladım. O yüzden Minecraft gitmişti zaten. Şey, buraya yükle, buraya yükleyebilene kadar Minecraft gelmeyecek. Bir dakika. Arkadaşlar oyun başlıyor şu anda. Oyun başlıyor. Evet. Oyunun başlamasına on saniye var diyor. Neyse. Arkadaşlar yeni oyun başlıyor. Ben az önce oyundan çıktım. Yani şu an yeniden girdim. Tam da oyun başladığı an. Hı, geldik. Şimdi ne yapacağız? Red, kırmızı, şuraya, buraya, buraya, şuraya, buraya. Ne? Ha, düştü. <laughs> Kaldı. Hı. Sarı, buraya. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. Hadi. Saboya iki bin on bir. Hı. Dark, koş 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 şuraya. Arkadaşlar burası. Aa, düştü. Ya bu niye düşemiyor? Neyse. Aa, kırmızı yanındaymış. Geleme geleme. Ya ben sizin düşmesi istiyorum. Bir de arkadaşlar dibindeymiş, parkur yaparken düşüyormuş. Dark red. Gel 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 gel. Ya da gelme, boş ver, gelme. Nasıl kurtuldun ya sen? Neyse, dark blue. Koş. Oraya koştu çu ama biz daha güzel yerdeyiz değil mi? Hira. kırk dört sıfır sıfır. Lime green. Şuraya şuraya. Ay çok. Tabii çok. Orta, <laughs> orta yere gelince oyunumuz kasar. Kırmızı kırmızı. Dark kırmızı. Oha! Allah'ım çok kötü bir yerde düştü. Blue. Koş. Anam anam herkes buraya gelecek. Neyse. Çiyan. Koşun arkadaşlar şurada. Aa düştüler. Aa, dört, aa, beş kişi kaldık. Green. Burası mı?
Ah! <laughs> Ama renkler çok benziyor. Gerçekten. Brown. Neyse ben oyunu bekletmeyeceğim arkadaşlar. Şimdilik bay bay. Yeni oyun başladığında ben videoyu başlatırım. Başlıyor oyun arkadaşlar. Nisa geldi. Ya Nisa Nur. Senin yüzünden renkleri geliyor. Ya Nisa ya. Adam Adopt Me hastası. Bilmem diyeceğim. Neyse videoyu durduruyorum şu an. Arkadaşlar başladık. Kırmızıdan başladık. Sana boğa ride aldım. Kendime de dragon aldım ride. Allah'ım ya Rabbim. Keşke o dragonu bana verse ama boğa da güzel. Hihi. Artık ride petim de oldu ama keşke ride potion da olsaydı ya. Bu lime green. Heh. Oha! Kız ne yaptın? Ben de yanlış göründü herhalde. Zozo zozun. <laughs> Neyse. Gene mi white? Ha, burada white varmış. Gel kız. Aa, nasıl düştü o? Neyse. Kırmızı. Gelin. Ya da gelmeyin. Nereye gidiyorsun kız? Hira. Bir şey yazdı. Bilgisayar mı? Kız ya bu oyunda bir şey yazma. No yazacağım. Neden soruyorsa bilgisayar bilgisayar ve telefonla aynı hesaptayım arkadaşlar. O yüzden soruyor. Bilgisayardan da video gelse gene aynı hesapta olacak yani. Ne dedi acaba orada? Aa, ya tam da oraya gidecektim. Ama çok benziyor arkadaşlar ya. Devam edelim. Başla başla hadi başla. Heh, başlıyor. Hadi white gelsin bak, white gelsin. Aa, neden ilk? Her el ilk kırmızıyla başlıyor. Orada mı? <gasps> Oha!
<laughs> Yo, bu kadar düşeceğini bu kadar düşeceğini tahmin etmezdim. Gene mi white? Ay, white her yerde var. Purple. Kaş. Şu magenta arkadaşlar, onu karıştırmayalım. Ne zaman? Ya ben bu oyunda yazamıyorum. Neyse. Şimdi ne? White. Buraya. Bu niye kaldı? Ha, oyunum donmuş. Yoksa ben... Of! Çıkmam için diyor galiba. Çıkmadı. Onun üstünde duranlar. Hı. Allah'ım hiçbir şey göremiyorum. Ha, nasıl yakaladım onu? Birazcık ses geç gelmiyor arkadaşlar. Ben geç söyledim. Allah'ım ya, niye düşmüyorsun? Düşüyordu arkadaşlar, gördünüz mü? Hop. Hı, güzel. Ya düşer misin? Yoksa ikimiz kazanacağız. İkimiz kazanamayacağımıza göre. <laughs> Hiç hareket etmedik ya. Orange. Hoppa. Oh. Oha, ben karşıya gitmeyi düşünüyordum arkadaşlar. Ya niye geliyorsun? Gelme. Ben kazanmak istiyorum. Ah! Yaşasın! Yes.
Evet, bu elde başladım. Bir el oynay bir el daha oynayalım, sonra çıkarız dedim. Nisanur da ilk bölümü geçti. Hadi bakalım devamı gelsin. Dark Green koş koş. Nisa beni takip et. Aa, o değildi ama. Biliyorum Nisa öldüğünü. Dark Blue koşun. Onlar direkt üstünde. Bir dakika ya. <laughs> Herkes o tarafa gidince yanlış sandım. Hmm. Git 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 git. Ya sen ne yapıyorsun? Dibinde var ya, niye risk yapıyorsun kendine, bunu anlamıyorum. Evet, yeşile gidiyoruz. Bu yeşil değil. Bu sefer olmadı arkadaşlar o. Az önce hep koyu yeşile gidip ölüyordum. Şimdi white. Hop. Ama şurada başka white yok. Ha, o şurada varmış. Aa, ben de geç oldu ama ya. Gördünüz siz de. Neyse arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.